Merhaba sevgili gençler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün onuncu sınıflar için hazırlanmış güncel yazılı soruları, tarih birinci dönem ikinci sınavı arkadaşlar. Yeni müfredata uygun ve çok güzel bir sınav. Karşınıza çıkması muhtemel sorulardır. Ee, sorularımızın uzun cevaplarını önceden hazırladık. Videonun fazla uzamaması için kısa cevaplarını sizlerle beraber burada çözelim arkadaşlar. Evet, bundan sonra testlerden oluşan, testten oluşan bir yazılımız olacak ve karma bir yazılımız da olacak onuncu sınıflar için. Onun için bizi takip etmeye devam edin. bir. İkinci Mehmet döneminde İstanbul ve Kırım'ın fethedilmesinin Osmanlı Devleti açısından en önemli ekonomik sonucu ikinci Mehmet Fatih Sultan Mehmet'tir arkadaşlar. Ne diye? Kırım'ın fethedilmesinin Osmanlı için ekonomik sonucu, en önemli ekonomik sonucu nedir? Arkadaşlar şu sol taraftaki haritada gördüğünüz gibi Kırım Akdeniz'in tam Karadeniz'in tam ortasında. Yani İpek yolunun tam üzerinde, İpek yolunun geçtiği yer neresidir? Kırım. Eğer İpek yoluna bir devlet sahip ise, Kırım'a sahip ise İpek yolu ticaretini de tamamen kontrol altına alacak ve oradan nemalanacak, gelirini elde edecek demektir. O halde ne diyeceğiz arkadaşlar cevaba? İpek yolu ticareti Osmanlı Devleti'nin kontrolüne girmiştir. Osmanlı Devleti'nin kontrolüne girmiştir. Evet arkadaşlar, birkaç sonra test sınavımız da olacak. Bizi mutlaka takip edin. İkinci sorumuzun cevabı oldukça uzun olduğu için önceden yazıp hazırladık arkadaşlar. Ne diyor ikinci soru? İstanbul'un fethinin sebepleri. İstanbul neden fethedilmek istendi? Bakalım nelermiş. Öğretmeniniz sizden dört ya da beş tane sonucu sebebini isteyecektir. Biz burada hepsini yazdık. Aklınızda hangisi kalacaksa onu yazabilirsiniz. İkinci Mehmet'in Cihan Devleti kurma isteği, İstanbul'un jeopolitik konumu, İstanbul'un bulunduğu yer Akdeniz'le Karadeniz'i birbirine bağlayan boğazlar var biliyorsunuz. Doğu Roma'nın Selçuklulardan itibaren Haçlı İttifakı'nın Türk İslam dünyasına karşı kurulmasına etkili olması, evet sürekli İslam dünyasına karşı bir kışkırtıcılığı vardır Roma İmparatorluğu'nun. Bunu yok etmek isteyim. İstanbul üzerinde Haçlıların Osmanlı Devleti'ne saldırma ihtimali, evet İstanbul çünkü Roma'nın elinde olduğu için Haçlılara yol verecektir ve Osmanlı'ya çok rahatlıkla saldırabileceklerdir arkadaşlar. Bunun için İstanbul'un alınması gerekiyordu. İstanbul'un Hristiyanlığın doğudaki son kalesi olmasından dolayı ittifakla korunmak istenmesi. Evet, ne diyor?
Hristiyanlığın son kalesiydi. Osmanlı'ya açılan kapısıydı arkadaşlar. Onun için alınması şarttı. Sonraki madde İstanbul'un Osmanlı Devleti'nin Anadolu ve Rumeli toprakları arasındaki bağlantıyı kesmesi. Evet, Boğazlar çünkü Roma İmparatorluğu'nun elindeydi. Bir sonraki madde Anadolu Türk Siyasi Birliği'nin tehdit edilmesi. Evet, her zaman bir tehdittir. Roma, Doğu Roma'nın bazı şehzadeleri devlete karşı kışkırtması. Evet, Osmanlı'nın bazı şehzadelerini Roma Osmanlı'ya karşı, yani kendi devletine karşı kışkırtmaktaydı. Ayaklanmalar, huzursuzluklar çıkmaktaydı. Bir başka madde Doğu Roma'nın Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü tehdit etmesi. Evet, aynı madde, aynı özellik. İstanbul'un kara ve deniz ticaretinin kesiştiği yerde olması. Peygamberimizin fethe dair hadisi. Evet, İstanbul'u fetheden padişah ne güzel padişahtır diyordu, değil mi sevgili gençler? Bir başka madde İstanbul'un daha önce kuşatılması fakat alınamamış olması. Avar, Pers, Müslüman, Araplar, Bulgarlar Osmanlı Devleti tarafından daha önce arkadaşlar biliyorsunuz İstanbul fethedilmişti ama alınamamıştı. Son maddemiz İstanbul'un alınmasıyla Osmanlı Devleti'nin Avrupa'da kalıcı hale geleceğini biliyordu Fatih. Onun için İstanbul'un fethedilmesi, fethedilmesi gerekiyordu. Evet, sebepleri bunlardı arkadaşlar. Şimdi geçelim üçüncü sorumuz, bakalım bizden ne istiyor? İkinci Mehmet döneminde kim bu? İkinci Mehmet Fatih döneminde Amasra'nın Venediklilerden, Trabzon'un Rumlardan alınmasının Türk tarihi açısındaki önemi arkadaşlar. Nedir arkadaşlar? Amasra ve Trabzon biri Venediklerden biri Rumlardan alındı ve Türk toprağı olmayan iki yerdi. Onlar da alındıktan sonra Anadolu'daki Türk birliği sağlanmıştır arkadaşlar. Anadolu'nun Türkleşmesi tamamlanmıştır, pardon. Cevap diyelim. Anadolu'nun Türkleşmesi tamamlanmıştır. Evet, bu Osmanlı Türk tarihi açısındaki en önemli sonucudur arkadaşlar. Türkleşmesi tamamlanmıştır. Biri Venedik'ten, biri Rumlardan alınmıştır. Evet, gelelim bir klasik soruya daha. Kesinlikle çıkacak olan bir soru daha. Coğrafi keşiflerinin sebepleri ya da sonuçları çıkacaktır. İstanbul'un fethi sebepleri ya da sonuçları biri çıkacaktır. Birini A gruba öğretmeniniz mutlaka birini de B grubuna soracaktır. Ha, diğer grubu da yapacağız arkadaşlar.
Bakalım coğrafi keşiflerinin sebepleri nelermiş? Doğu'nun zenginliklerini ilk elden ulaşma. Biliyorsunuz Doğu'da zengin maden yatakları vardı. Onları elde etme çabası. İpek ve baharat yolunun kontrolünün Müslümanların elinde olması coğrafi keşiflerin nedenlerinin en önemlilerindendir. Hristiyanlığı yayma çabaları, pusulanın kullanılması, evet pusula kullanıldığı için yeni yollar rahatlıkla keşfederek arkadaşlar başka deniz yolunu kullanarak coğrafi keşiflere neden olmuştur. Bir sonraki madde okyanus şartlarına dayanıklı gemilerin, evet biraz tekniğin gelişmesiyle yeni gemilerin, dayanıklı gemilerin yapılması, coğrafya bilgisinin ilerlemesi, Marco Polo'nun seyahatnamesinde yazan zenginliklere ulaşma arzusu aslında birinci maddeyle hemen hemen aynısı bu. Okyanuslara açılacak denizcilerin olması, evet artık okyanuslara açılacak denizciler yetişmişti arkadaşlar. Korkusuz denizciler. Bir sonraki madde Avrupa'da siyasi üstünlüğü kaybeden İspanya, Portekiz'in yeni güç alanlarını bulma çabaları, bu çok önemlidir. Çünkü Avrupa'da artık İspanya ve Portekizler gücünü kaybetmişti. Yeni güç alanları, güçlerini gösterecekleri farklı yerler bulma çabasındaydı. Bu da coğrafi keşiflerin sebepleri arasındadır. Bir sonraki madde İspanya ve Portekiz'in güç yarışı esnasında gemicilere destek sağlamaları. Evet, bizim için gidin keşfedin, biz size gerekli desteği veririz anlayışı coğrafi keşiflerin nedenlerin başında gelir. Geçelim beşinci sorumuza. Rönesans'ın sonuçları, işte çıkabilecek klasik bir soru. Ya sebep ya sonuç sorulur arkadaşlar. Bakalım Rönesans'ın sonuçları nedir? Rönesans biliyorsunuz daha çok sanat alanındaki gelişmelerdir arkadaşlar. Şöyle diyelim, iki tane istenmiş ama biz birçok tane yazalım. Siz hangisi hoşunuza gidiyorsa öğretmeninize onu yazabilirsiniz. Resim, heykel, mimari ve edebiyatta heykel, mimari ve edebiyatta gelişme sağlanmıştır. Sonuçlarını yazıyoruz çünkü. Gelişme sağlandı. İkinciyi yazalım arkadaşlar. Eski eserler tercüme edilmiştir. Eski eserler özellikle İslam dünyasında ve Doğu dünyasında Hint, Çin, özellikle Hint, Çin, Mezopotamya kültürlerindeki eserlerin çevrilmesidir arkadaşlar. Eski eserlerin ter- tercüme edilmesi. Bu çok önemlidir. Üçüncü, ne diyelim? Kilise ve din adamlarının güveninin azalması. Çünkü sonuçlarını yazıyoruz. Üç. Kilise ve din adamları Güven yitirdi diyelim. Güven yitirdi. dört diyelim. Ne yazalım dördü de arkadaşlar? Skolastik düşüncenin yerini pozitif düşünce almıştır. dört. Skolastik düşüncenin yerini pozitif düşünce almıştır. Aldı diyelim. beş de yazalım. <clears throat> Çünkü öğretmenler genelde beş tane ister arkadaşlar. Bilimde yeni buluşlar meydana gelmiş geldi diyelim. Bilimde, bilim alanında, bilimde yeni buluşlar meydana geldi. Meydana geldi. Evet, bunlar da Rönesans'ın sonuçlarıdır arkadaşlar. Rönesans'ın sebeplerini de mutlaka çalışın ki bunun videosunu da zaten yapacağız. Altıncı soru, Turnadağ Savaşı'nın Osmanlı Devleti'ni nasıl etkilemiştir? Açıklayınız. Çok kısa bir açıklaması var bunun aslında arkadaşlar. Anadolu Türk Birliği tamamlanmıştır. Cevap bu kadar. Cevap Anadolu Türk Birliği tamamlanmıştır. Tamamlandı diyelim. Evet, bu kadar arkadaşlar. Kısa ve güzel bir cevap. Geçelim bir sonraki sorumuz yedi. Osmanlı Devleti ikinci Mehmet ile Akkoyunlu Devleti yani Uzun Hasan arasında olan Otlukbeli Savaşı'nın en önemli sebebi arkadaşlar. Burada Akkoyunlu Devleti Uzun Hasan'ın amacı neydi arkadaşlar? Arasında Otlukbeli Savaşı neydi? Anadolu hakimiyetini ele geçirme isteğiydi her ikisinde de arkadaşlar. Cevap en önemli neyini soruyor çünkü? En önemli sebebini soruyor sevgili gençler. Anadolu hakimiyetini ele geçirme isteği. Cevap Anadolu hakimiyetini ele geçirme isteği. Evet. Evet sevgili gençler, yedi sorudan oluşan klasik güzel bir sınavdı bu. Bundan sonraki sınavlarımız test ve karma olacak. Sizi kanalımıza abone olmaya, videomuzu beğenmeye ve videomuza yorum yazmaya davet ediyoruz. Bizimle kalın, hoşça kalın. Çıkan her türlü soruyu arkadaşlar, yayınlanan her türlü sınavı burada video olarak sizlerle paylaşacağız. Mutlaka ve mutlaka bizi takip edin. Her soruyu çünkü çözeceğiz burada. Hoşça kalın, bizimle kalın sevgili gençler.